Şuna bak şuna. Maksimum konsantrasyon. Sanırsın Ay'a füze gönderecek. Of, tuvalete gitmem lazım. Yok. Bundan yardım isteyeceğime ölürüm daha iyi. Kendi işini kendin yap Ece. Kalk.
Yardım ister misiniz?
İstemem.
Bir daha soruyorum. Yardım istemediğinize emin misiniz?
İstemiyorum dedim ya. Bakın işinize.
Dikkatli olmazsanız sağlam ayağınızı da kıracaksınız.
Eminim siz de bundan çok memnun olacaksınız değil mi? Bir şey yok. Dengemi kaybettim ben. Geçin yerinize.
Fark ettim. Hayır, dikkat edin. Her zaman yanınızda ben olmayabilirim.
Çok teşekkür ederim Fuat Bey. Siz bir kahramansınız.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.